Evet, çaydanlık en iyi şekilde nasıl parlatılır? En iyi sonuçları almak için nasıl parlatmamız gerekir? Cam gibi çaydanlıklara nasıl ulaşırız? Öncelikle bunun için sirke ve karbonat karışımı yapacağız. Bir bardak, yarım bardak sirke, yarım kaşık çay karbonat ile bunu bir kapta karıştırarak çaydanlıklarımıza uyguluyoruz ve muhteşem sonuçlar alıyoruz. Ve bunu haftada 15 günde bir, 20 günde bir yapabilirsiniz. Çok güzel bir sonuç almak için de gayet önemli ve güzel bir fikir. Evet, bu kadardı. Çaydanlık parlatma videomuz bu kadardı. Teşekkür ederiz.
Sikiş de sürdürürüz mü daha çok?